Tamam. Şimdi saçlarının dibindeki beyazları görebilirim. <laughs>
Ne, ne, ne yapıyorsun? Yapma, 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 yapma. Saçımı bozuyorsun.
Ya şurada bir şey gördüm de ona bakıyorum.
Canım bit görmedin herhalde.
Kızıyorsun ama bit yaygınlaşmış. Haberlerde duydum.
Eren lütfen bu güzel geceyi berbat etme.
Aslı. Aslı, sen bitli de olsan o kadar fark etmez. Sen benim için dünyanın en tatlı kızısın.
Bitli sensin. Ama merak etme, sana gelemezler. Kafanda bitlerin saklanacağı kadar saç yok.
Aslı, özür dilerim, tamam mı? Hata ettim. Özür dilerim.
Bir daha yapma. Yoksa çeker giderim. Tamam?
Tamam.
Banyo nerede?
Namiger Hanım, adamı iyice sakladın mı?
Yerinde duruyor mu? Bir bulan olmasın.
Sakladım sakladım. Artık Ekrem Bey de sabaha kadar ne hali varsa görsün. Ben bu gece gitmeyeceğim zaten.
Ah biz kurtulduk ya. Aa, ya Ekrem Bey bulursa, ya adamın başı belaya girerse katil diye. Ay kız, yazık değil mi Ekrem Bey'e?
Hakikaten.
Ya bulursa?
Canım belki de bulamaz. Eh zaten karısıyla kavga etmiş. Aklı başında filan değil canım.
Neden kavga etmiş?
Neden kavga etmiş?
Aa, ben ne bileyim canım. Aa.
Hmm. Kimliği mutlaka yanındadır. En temizi yaşını öyle öğrenmek.
Ne yapıyorsun sen? Niye karıştırıyorsun çantamı?
Yok vallahi Aslı, çantanı niye karıştırayım?
Yalan söyleme. Gördüm. Bal gibi karıştırıyordun işte.
E, affedersin, benim başım ağrıyor da ağrı kesici var mı diye baktım.
Niye benden istemedin?
Senin keyfini kaçırmak istemedim Aslı. E, gelmişiz şurada güzel bir gece geçireceğiz. Hem sen şimdi niye başın ağrıyor diye de kızarsın.
Sırf benim keyfim kaçmasın diye söylemedin ha?
Hmm.
<laughs> Kıyamam. Şeker şey. Peki tamam. Otursana. Senin niye başın ağrıdı? Ne var anlat. Demek bana karşı bir hoşnutsuzluğun var. İnsanın başı mutlu olduğu kişinin yanında ağrımaz.
E, geçti zaten. Yemin ederim geçti.
O zaman demin niye ağrıdı?
Bir an için aklıma o Tolga denen o sersem, o yalancı herif geldi de ondan ağrımıştı.
İnandım. Neye?
Bize? Nasıl kaptı ama çantayı elimden? Bir de baskın çıktı. Tabii amacı yaşını saklamak. Tamam, buldum. En iyisi ona itiraf ettirmek. Ona çok yaşlı olduğumu itiraf edersem o da rahatlar, açılır. Ne oldu?
Çok esrarengiz bir halim var.
Aslı, biz seninle çok iyi anlaşıyoruz değil mi?
E anlaşamıyor sayılmayız.
Ben sana bir şey itiraf etmek istiyorum ama acaba bu bizim aramızı açar mı diye de endişeleniyorum.
Neymiş o?
Seni dost olarak kaybetmek istemem ama bunu öğrendiğin takdirde benimle bir daha görüşmeyeceksin. Bir an önce itiraf etsem iyi olur. Ben aslında yaşımı senden sakladım Aslı.
Aman Eren, senin ne yaşın var ki saklayacaksın?
Görünüşe aldanma derler ya. Aslında doğru, biliyor musun?
Saçmalama Allah aşkına.
Yaşımı tahmin edebilir misin?
E, üç aşağı beş yukarı ederim tabii.
Et hadi.
Yirmi sekiz.
Çık.
Otuz.
Çık.
Otuz iki.
Aslı iyice çık. Beşer onar çık.
Saçmalama, sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Niye dalga geçeyim canım? Sana bir itirafta bulunmaya çalışıyorum.
Tamam. Geliyor. Kırk.
Çık.
Saçmalama.
Biliyorsun Aslı, estetik ameliyatlar mucizeler yaratıyor.
Estetik ameliyat mı? Sen estetik ameliyat mı oldun?
Hem de tam on bir defa.
Süperstar'ı da geçtin yani.
Evet, yakında Michael Jackson gibi yüzüm darmadağın olabilir.
Niye yaptırdın estetik? Sen erkeksin. Pardon.
Kadınlar yaparken iyi de biz niye yapmayalım?
Bu kadar estetik geçirene kadar ameliyatla kadın olsaydın bari.
Ben bu halimden memnunum hayatım.
Sen söyle bakalım, gerçekten kaç yaşındasın?
elli.
Of.
Ne yazık ki doğru. İlhan'la Bengü de gerçeği biliyorlar. Onlar benim neredeyse torunum olur. Ama Aslı, ben galiba seni seviyorum.
Yani son zamanlarda yanında kendimi tam bir erkek gibi hissetmeye başlamıştım. Eğer yaşın yaşıma uygun olsaydı seninle evlenebilirdik. Çok da mutlu olurduk.
Eren!
Keşke, keşke sen bu kadar genç olmasaydın. Yani şöyle elli yaşında falan olsaydın. Belki o zaman ideal bir çift olabilirdik. Oysa şimdi ben bu yaşta bir kızla... Yo yo, bu hiç adil değil. Kendimi suçlu hissederim.
Gözümün içine baka baka benimle alay ediyor. Beni buraya sırf dalga geçmek için çağırmış. Yaktım seni Eren. Demek sen ihtiyar pimponun tekisin ha?
Evet, gerçek bu. Ne olurdu sen de öyle olsaydın, birlikte mutluluğu bulsaydık.
Seni kart zampara. Bir de utanmadan genç kızların peşindesin ha? Ne işin var senin benimle? Bir de beni buralara çağırıp tavlamaya çalışıyorsun. Hayatta en nefret ettiğim tipler genç kızların peşinde koşan moruklardır. Herif yaşına başına bakmaz, yirmilik kızların gözüne girmeye çalışır.
Ya Aslı ya, dur bir dakika yapma, zaten romatizmam var.
Sen huzur evine git, huzur evine, benim evime değil.
Aslı, Aslı bir dakika yapma lütfen. Gelme üstüme, ben şaka yaptım Aslı ya.
Şaka yapacaksın ha? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun ha? Mahvettim seni. Her şey bitti, bir benimle kafa bulması kaldı. İhtiyarmış da, estetik ameliyat olmuş da, genç olsaymış benimle evlenirmiş de.
Ne?
Ah.
Dur ya Aslı.
Şu anda odasında yok efendim.
Evime geri dönüp postu sermek için bakalım daha ne yalanlar uyduracaksın.
Tamam, notunuzu alayım ben. Geldiği zaman hemen ileteceğim.
Duydun mu beni?
Yo.
Peki efendim.
Bir de sakin sakin yo demez mi?
Tabii tabii.
Öldüreceksin beni.
Aldım notumu, ileteceğim.
Ben seni öldüreceğim.
Ya iyi o zaman, öldür ya. Bir canımız var zaten. Feda olsun sana be. Vallahi.
Çıldırtacaksın beni.
Dur ya Aslı.
Bir de öyle otel suitlerinde ışıklı, kemanlı, çiçekli yemekler filan. Aklınca bana romantik tuzaklar hazırladın. İtiraf et, halandan aldın değil mi?
Ne münasebet ya. Hem ben sana ne diye tuzak hazırlayacakmışım canım?
Madem o kadar paran var git kendine bir ev tut. Ne işin var benim evimde?
İyi be. Tamam işte, ben de giderim. İstemediğim yerde ne duracağım be? Benim de bir gururum var herhalde.
Bağırıp durma bana sokak ortasında. Nereye gidersen git. Dur dur. Taksi. Dur. Bir kere de lazım olunca durun. Bir araba alamadım.
Üzülme Aslı, onu da alırız.
Sen nereden çıktın?
Oyuncak araba alırsın sen.
Yok canım, sahici araba. Vallahi.
Neyle alacaksın?
Günün birinde bizim de paramız olur herhalde. Hep böyle zil kalacak değiliz ya.
Tabii. Ne zaman o günün biri?
Ya ileride şöyle olgunlaştığımız zaman.
İçimiz geçince yani. Of, çok soğuk. Ellerim dondu. Bu ay maaşımı alayım. İlk iş kendime çok güzel bir eldiven alacağım. Niye tuttun elimi?
Şey yap, ısıtmak için canım. Ohlasana ona. Ohla sen de ona.
İşe yarıyor biliyor musun?
Otostop çekelim mi?
Ne güzel arabaydı değil mi demin bindiğimiz?
O kadar meraklıysan Tekin'in limuzinine binebilirsin. Senin emrine vermişti.
O kadar meraklı olsaydım limuzini isterdim. Ama kimse benim elimi hohlamazdı.
Tekin'e söyleseydin yapardı. O hayrandı sana.
Söyledikten sonra ne değeri kalırdı?
Zaten o sana harika eldivenler alırdı. İçi kürklü, şık şeyler, değerli şeyler alırdı ya.
İnsan teninden daha mı değerli?
Bilmem. Ona eldiveni giyen karar verir.
Eve kadar yürüyecek miyiz bu soğukta?
Üşüdün mü?
Uh, çok soğuk.
Ha? Bana hiç soğuk gelmiyor. Ha?
Ha?
Aa!
Saçmalama, çok soğuk.
Soğuk mu?
Hayır. Hayır, hayır saçmalama.
Hayır, değil. Lütfen.
<laughs> Saçmalama.
Ölümü öp.
Saçmalama. Burnun kıpkırmızı.
Büyük de ondan.
<laughs> Lütfen şunu alır mısın sırtımdan?
Hayır. Hayır.
Ya saçmalama.
Hayır. Hayır.
Üstümde peluş var. Üstünde bunun ne anlamı var? Giy şunu. Giy.
Ya hayır.
Giy dedim. Zatürre olacaksın.
Bak ben üşümüyorum, tamam mı? Üşümüyorum. Hatta sıcak bile.
Para yapma.
Bak soyunuyorum.
Ha! Hayır açma. Saçmalama. Üşüteceksin. Bak bakmam sonra sana.
Ya lütfen al şunu üstüne ya. <laughs>
Ya çok, çok inatçısın. Hasta olursan ciddi söylüyorum bakmayacağım sana.
Ben üşümüyorum.
Giy şunu. Üşüyorsun işte.
Aa.
Hava çok soğuk, üşüyorsun.
Hayır, ben üşümüyorum.
Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var? Öyle misin, böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey, kadınım.